Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben dört nene bir videosu çektim.
Hikayesi. Kullanıcı adı dört nene bir olan bu
Şimdi ben de dört nene bir. Tamam mı? dört nene birin karakterini böyle bakın anlarsanız çok iyi olur.
şahsın çok sevdiği bir arkadaşı vardı.
Ama herkes böyle diyor.
Arkadaşına ilerleyen
Karakterini değiştirdi diyorum ama o karakterin olmadığını görüyorsunuzdur tabii.
hikayesi.
dört nene bir. İşte arkadaşlar şimdi o karakterin o karakterin avatarını göstereceğim size. Görmediniz. Ben şimdi göstereyim isterseniz. Bekleyin bir Roblox'um açılsın benim. Top böyle bozuluyor işte. Şimdi arkadaşlar şuraya bir yazalım. dört nene bir. dört nene bir. Bakın orada dört nene bir yazıyor. Gördünüz mü? Bu arada arkadaşlar. Tamam mı? dört nene birin karakteri bu. dört nene bir. İşte dört nene bir. Burada garip derseniz de dört nene birin karakteri bu yani. Siz bilmiyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu dört nene birin nasıl gerçek olduğunu öğrenebilir misiniz? Şimdi göstereyim. Alttaki yazıdan. Bakın alttaki yazı dört nene bir ki öyle şeyler yazıyor işte. dört nene bir öyle bak dört nene bir. Ama burada kendi adını değiştirmiş. dört nene bir yapmış. Ama bununki ise dört nene bir ve dört nene bir. Arkadaşlar isterseniz A R K atabilirsiniz. İsterseniz de A R K atmayın. Ben A R K atmıyorum. Siz atabilirsiniz ama.